Genel anlamda Fenerbahçe'nin ileri e, oyuncularından, kanatları, kanat forvetleri veyahut da forvetlerinden katkı çok azaldığını görüyoruz.
Burada ligimizde enteresan bir denge var. Çokluk ve yokluk dengesi var. Yani genelde bizim ligimizde yokluklardan biraz daha farklı başarı öyküleri ortaya çıkabiliyor. Yakın zamana baktığımızda transfer tahtası kapalı olan Trabzonspor'un Ünal Hoca'yla yaktığı bir ateş var. E, takımın nereye geldiği, kaç tane oyuncusunu sattığı, kasaya girdi. Kiralık bir oyuncudan kasasına on milyon euronun üzerinde para sokan bir Trabzonspor vardı. Aynı yokluğu Beşiktaş'ın işte e, kaleci Ersin'in kırmızı kart görmesiyle Utku'nun kaleye geçmesi, e, Rıdvan'ın oynaması, N'Sakala'nın, Wellington'un e, kötü başlaması, onun yerine işte Marlon'un oynaması gibi, pardon. E, ama şu var. Bu dengede yapabildikleriniz çok önemli. Şimdi çokluk dediğimiz zaman Fenerbahçe geliyor akla.
Çok fazla oyuncu transfer mi etti diyorsunuz hocam Fenerbahçe?
Çok fazla oyuncu transfer etti ve şu var.
Forvet bölgesi içinde.
Hoca hepsine, hepsine,
Aynı tip. Aynı tip.
Aynı tip.
hepsinden ne alacağını görebilmek için mutlaka süre vermek zorundaydı ve kendini böyle hissetti. Bazı oyunculara da süre vermek adına onlara yer aradı. Onları bir yerlere monte ederken aslında orada başarılı olan bir oyuncuyu işte Pelkas'ı kanada attı diyelim. Mesut'u oraya monte edebilmek için. Şimdi İrfan Can mesela bu karşılaşmada İrfan Can bana göre yok hükmündeydi. Bir hafta önce ben hoca İrfan Can'ı niye oynatmadı dediğim zaman yanlış bir söylemde bulunmuşum. Hata etmişim. Çünkü antrenmanda takımla beraber yaşamış.
Hocam sonradan koyabilirsiniz.
Tabii biz hani bu şekilde eleştirilerin cevabı bu
Yani oyunu tutmak için, topu tutmak için
Ya ben aslında şunu birazcık da şunu demek istiyorum.
haftaki performansıydı.
Evet, transfer hata olabilir. Çok oyuncu alındı, verim alınamıyor. Bu maç özeline gelirsek sadece.
beklentinin altında performanslar.
Beklentinin altında.
Yani
Ama diyorum ki hocam beklenti nasıl oluşabilir ki? Zaten Samatta ve Enner Valencia son iki sezonda gol atmamış ki doğru dürüst.
bakın Caner kaç tane orta attı?
Bu sez- bu maçta mı?
Bu maçta.
Vardır yine on beş yirmi tane, tam olarak sayısını bilmiyorum ama genelde bu civarda atıyor.
Kaç tanesi hedefe girdi? Kaç tanesi hedefe girdi? Beş tane atıyorum.
beş tane diyelim.
Saymadım ama beş tane girdi.
on beşi kayıp.
Peki kaç tane oyuncu ön direğe koşu yaptı? Şimdi Caner'in yaptığı, bakın Caner'in yaptığı, şimdi onun için diyorum saha içerisinde ben arkadaşımı çok iyi bilmem gerekiyor.
Genelde Gökhan Gönül olduğu zaman yapıyor sadece.
Çok iyi tanımam gerekiyor.
Devamlı oyun pratiği olsun ki diyorsunuz.
Yani onun nereye keseceğini, onun nereye keseceğini veyahut ben stoperdim, yanımdaki arkadaşın ne zaman hata yapacağını ya da nasıl hata yapabileceğini, hangi top seviyede geldiği zaman hataya müsait bir arkadaşım olduğunu bilmem gerekiyor.
Ha, Thiam'la daha çok oynuyor gibi sanki.
Nasıl bilirsin? Oynama pratiği yüksek olur.
O, ama hocam Caner'i şimdi yeni tanımıyorsunuz ki.
Bir kadro istikrarı olur. Şimdi Cisse ile oynadığın zaman Cisse niye bu ülkede çok gol attı? Çünkü bir taraftan Junior Fernandes, bir taraftan Efecan ceza alanının içinde onun buluşmak istediği, buluştuğu noktaları biliyordu. Yanlış mı Mustafa?
Doğru ama buna bir şey daha ekleyelim. Cisse'nin daha fazla gol atmasının sebeplerinden biri daha açık alana hücum eden bir santrfordu.
E tabi az önlem alınan bir oyuncuydu.
Yani şimdi Cisse bir az önlem
Çünkü Alanya'da oynuyordu.
Şimdi önlem alınmaya başladı.
tabii, yani ikincisi tabii hem önlem alınıyor hem de daha dar alanların içerisinde oynamak zorunda artık burada,
Ama işte bu önlemi de bir yerde kırpman lazım.
Hayır, bir de şunu demek istiyorum.
yani bu oyun içerisinde.
Mehmet Thiam daha fazla forma şansı buluyor.
Ee, işte Konyaspor maçında e, Mehmet Yan mesela sahada. Oyuna girdikten sonra da Mehmet Yan oyunu değiştiren oyunculardan biri oldu. Aldı, bekledi, sağdan sola, soldan sağa e, akınları değiştirdi.
Hı hı. Hı hı.
Neden o zaman bu karşılaşmada Samatta düşünülüyor? O zaman demek ki kafasında Erol Hoca'nın bir plan vardı. Samatta'ya yönelik bir plan vardı.
Çünkü e, şu
Neydi o? O dört bir dört bir gelince ben oradan ilerlemek istedim ama ya hangi
ho, hocanın şunu düşündüğünü zannediyorum.
Ne, neydi o?
İrfan Can, İrfan Can'la oraya
performans nasıl?
Neydi o?
İşte neydi o, onu soruyorum.
İşte ben onu soruyorum.
Ben
Nedir yani?
Yok muydu diyorsunuz aslında.
bence açık alan, bence sadece açık alana hücum etmek vardı. Yani Valencia açık alana hücum eder mi? Yani Beşiktaş'ın e, uzun toplara zorlayacağız.
Hı hı.
Uzun topları kazandıktan sonra bu topları otuz kendi otuz metresinde, otuz beş metresinde kazanıyor. Arkasında takımın boyu uzadığı için oraya koşu yapacak oyuncuları kullanayım. Samatta, Samuel, Valencia buraya koşar. Benim gördüğüm oyun şablonunda kullanma, Samatta'yı kullanma sebebi bu gibi gözüküyor.
Bu.
Yani Thiam çok uzayıp giden bir oyuncu değil. Samatta bunu yapabilen oyuncu ama ben oyuncu karakterleri kadar yani takımın oyun karakterinde de çok böyle agresif, santrforlarını zorlayan, sürekli golü zorlayan bir takım görüntüsü olmadığı için yani santrforlara ya da
Mustafa dün şu
Çok fazla topla buluşturamıyor zaten.
hücumculara da e, hücumculara da bir şey söyleyemiyorum yani bu iyi
Veya buluşturmuyor diyorsun.
dün şu sizi şaşırtmadı mı?
performans.
Yani hepimizin e, kadro açıklandığı zaman ve şimdi yorumlarımıza başladığımız zaman yani Fenerbahçe'nin bu on biri üçüncü bölge oyuncuları bize hocanın cesur bir kadro çıkardığı, e, işte gol yüzdesi yüksek oyuncularla oynayacağı, ofansif e, değerleri yüksek oyuncular. Ama ben maçın altmış dakikalık bölümünde bazen sizin ihtiyaçlarınız oyununuzu belirler. Fenerbahçe'nin ihtiyacı galibiyetti bu karşılaşmada. İhtiyacı, önceliği galibiyet olan bir Fenerbahçe altmış, altmış dakikasında topu Beşiktaş'a bırakıp kendi alanında beklemesini e, çok anlamlandıramadım.
Daha agresif bir Fenerbahçe mi beklerdiniz?
Zaman zaman şöyle bir anlam yükledim. Beşiktaş'ın üzerine gelmesini istedi. Mustafa'nın söylediği gibi Enner Valencia ile yakaladığı açık alanlarda baskın ve kontrataklarla gole gitme. Ama tam tersi Beşiktaş Aboubakar'la en az üç tane öyle pozisyon yakaladı. Yani e, oyuncu, evet oyuncu isimleriyle kafada canlandırılan, oynanan strateji planla gerçek birbirine uymadı.
Demek ki yanlış beklemiş.
O zaman ne yapacaksınız? İşte o zaman teknik direktörlük sanatını ortaya koyacaksınız. Hemen gidişatı belki bir pozisyon değişikliği, belki kulübeden bir oyuncu hamlesiyle Beşiktaş'ı başka bir planla alt etmeye çalışacaksınız.
Oyuncu değişikliklerinden sonra söylediğiniz biraz daha fazla gerçekleşti Fenerbahçe adına sanki.
Ama oyuncu değişiklikleri standardı ne Erol Hoca'nın? Bir, skoru bulamadığı için oyuncu değişikliği yapıyor. Ne yapıyor?
Hücumcuların hepsini koyalım diyorsun.
Ha, ne yapıyor? Dönüyor kulübesine. Thiam gir oyuna diyor. Ferdi oyuna gir diyor. Cisse oyuna gir diyor. Enner Valencia oyuna gir diyor. Bütün e, gol atabilecek enstrümanlarını sahanın içine sokuyor. Bakın bu klasik hamlelerdir. Bazen rakibinizi şaşırtacak, alt edecek hamleler yapabilirsiniz. Ben onu yapıyor zannediyordum maçın başında. Bekleyip Baskın ataklar. Ama bunu gerçekleştiremiyorsanız, bunu Sergen Hoca Vida ile iyi önlem aldıysa, Rosier'le iyi önlem aldıysa sizin başka argümanlara dönmeniz gerekiyor. Burada bu reflekslerde eksik kaldığını düşünüyorum. Onun için diyorum ki ben dünkü maç bittikten sonra Beşiktaş e, matematiksel olmasa da ligin fişini çekiyordu. Ama tekrardan şalter açıldı. Üç takım yarışa devam ediyor. Eğer bu fiş çekilseydi Fenerbahçe'de bana göre gelecek sezon minimum on oyuncu ve teknik heyet olmayacaktı. Ve belki yine olmayacak. Belki yine olmayacak ama Kerhen'de olsa destek devam ediyor. Çünkü halen bana göre yarışın en önemli adaylarından bir tanesi. Ama gelecek sene, yani orta vade planlarda bu isimlerin birçoğu olmayacak.
Yani zaten e, olacak olanın belki de ertelenmiş olduğunu mu düşünüyorsun?
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Bence sezonun
Hatta geçen haftaki mağlubiyetten sonra, Gençler Birliği mağlubiyetinden sonra böyle bir derbi oynanmayacak olsaydı belki e, yönetimin B planı devreye girebilirdi.
Siz de daha agresif bir Fenerbahçe bekler miydiniz Mustafa Sapmaz?
Evet, yani ben sezonun genelinde hem bu maç için hem de sezonun genelinde daha agresif bir e, takım bekliyordum ama yani e, bu on bir bana daha agresif bir oyun ortaya koyacakmış gibi gelmekle birlikte oyunu gördükten sonra yani çok agresif hücum etmeyen, bekleyen, e, kazanan, o, o bölümde de bazı bölümleri de hani kötü de oynamayan, yani
Maçın başında da maç...
Evet.
Beşiktaş'ı e, ilk yarıda dokuz kez kendi sahasında topla buluşturan, kendisi de on bir kez Beşiktaş cezasında buluşturan.
Osayi golü atsa ne olurdu?
Tabii yani oradaki o bölümün içerisinde çok da hani oyunun planı kötü diyemem ama hani bu oyuncu grubuyla çok daha agresif bir oyun ortaya koyabilirdi.
Başka bir şey oynanırdı.
Ben sezon sonuna kadar e, teknik direktörle devam edileceğini düşünüyorum. Maç sonundan bir Erol Bulut konuşmasında şeyi vurgulayayım. Sonuna kadar devam edeceğiz. Şimdi hocanın zaten şöyle bir şeyi var. Çok doğru bir söylem. Yani Fenerbahçe'nin yıllardır kay- kay- kaybettiği duygulardan bir tanesi bu. Rekabetçi olmak. Sonuna kadar devam etmek.
Son iki sezondur özellikle, evet.
Son iki sezonda tamamen kaybetti. Yani sezonun Şubat ayında bir yerde bir iki üç maçı kaybettikten sonra sezon bitmiş gibi bir davranan taraftar, yönetim, futbolcu, teknik kadro, ekibi görüntüsü var.
Doğru.
Şimdi hoca çok doğru bir şey söylüyor. Ama onu bu, o kadar vurgusuz söylüyor ki. Oyunu da vurgusuz aslında. Yani böyle bir tonlamasıyla.
Ezber gibi mi geliyor sana?
Yok hayır, inanıyordur mutlaka buna.
Ya da duygu geçmiyor.
Ama o duyguyu çok fazla vermek lazım. Bu duyguyu takım da aslında vermiyor. Yani o duyguyu vermesi on maçın içerisinde
Bu rap, bu söyleyeceğimi çok sevmiyorum söylemeyi ama sonuçta saha içini konuşmaya çalışıyoruz ama basın toplantıları da bazen bu işin bir parçası. Erol Hoca'nın tavırlarının böyle bir büyük takım, bir büyük camiaya seslenişte e, zaman zaman yeterli kalmadığını mı düşünüyorsunuz?
böyle düşünüyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Taraftarıyla bağ kuran bir teknik direktör görüntüsü yok.
Veya oyunculara tamamen hakim bir görüntü.
E tabii onun da içerisine katabiliriz. Yani taraftarı e, duygular, yani taraftar şöyle bakıyor. Bu maçı
Liderlik vasıflarından biri değil midir bu söylediğiniz? En önemli vasıflarından biri.
Bunlardan birisi tabii.
Birisidir.
Ya tabii ki kalabalığa hitap etmek, hele hele e, böyle futbol
Yani
Büyük camialara hitap etmek o kadar kolay değil ya.
gibi, evet, e, evet kolay değil camialara hitap etmek ama zaten böyle bir camiadan da çıkan bir isim
ama
Ama oranın teknik
aslında.
farklı, farklı bir liderlik de olabilir.
direktörüysen onu yapacaksın.
Tamam, farklı bir liderlik de olabilir. Yani bunu sergilemezsin ama başka ton hareketlerle,
Yani.
Sonuç alabilirsin yine.
davranışlarla sonucu alırsın. O da gelmeyince bence çok daha göze batan bir görüntü çiziyor. Fenerbahçe teknik direktörleri sezonu tamamlamalı, sonuna kadar rekabetçi olmalı. Kaybettiği duygu bu. Yani şampiyon olmak olmamaktan daha önemli olan bence Fenerbahçe'nin kaybetmemesi gereken duygu bu. Çünkü bunu kaybettiği için her sezon aynısını yaşadığı görüntüler, işte e, sorun teknik direktörde mi, sorun futbolcularda mı, sorun çok fazla transferde mi, sorun yönetimde mi gibi herkesin kendine göre cevaplarının
Sezonları kaybetti.
Bu sorunların da yönetilmesi gerekiyor aslında diyorsunuz.
olduğu. E tabi.
Söylemde, sözde. Biraz buralarda da tamam sağ sonucu gelmiyor ama
Hep işaret ettiğin hoca ama dikkat ediyor musun?
yani
Yani şu yönetilmeli diyor Mustafa. Kafamda benim ilk isme gelen hoca.
zor tabii.
Sen diyorsun ki biraz hitabeti o duygu. Mustafa diyor duyguyu geçirmek kim? Özne hoca. Özne hoca. O zaman şunu söylüyorum. Ben hep kullandığım bir cümle vardı. Teknik adam taktik, teknik, işte antrenman bilgisi de organizatör olmalı. Oyuncuyu organize etmeli, yönetimi organize etmeli, taraftarı organize etmeli, basını organize etmeli. Bu vasıflar sizi büyük takım hocası olmaya biraz daha erken götürebiliyor. Bakın bu yanılgılara düşen, mesela e, sevgili Abdullah Avcı ile yaptığımız işte sohbetlerde milli takımdaki o yaşadığı sıkıntılı süreçte e, çok önemli bir süreç yaşanıyordu o zaman, biliyorsunuz Fenerbahçe kulübünün üzerine oynanan oyunlar, işte e, süreçler, şunlar bunlar. Milli takımda bir çok değişik bir atmosfer vardı. Buna rağmen söylediği bir cümle vardı ve benim hep aklımda kaldı. Ben basını yönetemedim dedi. Ve bu bir öz eleştiriydi aslında. Bir teknik adamın iyi organize edemediği bir bölümdü. Ve o onun milli takımdaki raf ömrünü azalttı. İşte teknik adamın bunları çok iyi organize etmesi lazım. Bunu Fenerbahçe'de yaparken gelmeniz lazım. Fenerbahçe'de öğrenmemeniz gerekiyor. O süreç sizin tutmuyor oralarda. Hemen un ufak ediyor. Bilerek gelmeniz lazım. Organize etmişliğiniz olması lazım.
Ogün hocam bir şey söylüyordu. Tam bu büyük camialara hitap etmek dediniz hocam.
Buyurun. Şimdi şöyle bir şey var. Eğer büyük camilerde hocalık yapıyorsanız o zaman onları zaten daha önce kendinizi ayarlamanız gerekiyor. Daha önce bunlar sizin kafanızda olması gerekiyor. Yani nasıl hitap?
Böyle olursa bunu yaparım, böyle olursa bunu yaparım.
Tabii böyle olursa, iyi olursa bu şekilde gitmem gerekiyor.
Evet.
Kötü olursa bu şekilde gitmem gerekiyor. Veya bu tarz konuşmam gerekiyor. Ya da yanına bir tane e, bu metni yazanlardan alacaksın. Veyahut işte o konuşmayı yazanlardan alacaksın yanına bir tane. Yani bunları şimdi siz büyük camiaya hitap ederken bunlar tabii ki şimdi sadece konuşulan şeyleri aynı tekrarlamak gerekmiyor. Yani biz haftalardır burada Fenerbahçe'yi hep şunu söylüyorduk. Trabzonspor maçı hariç ne diyorduk? Fenerbahçe kazanıyor, bir sıfır kazanıyor ama Erol Hoca'nın konuşmalarında ben hiç duymadım. Şurada kötüydük, burada kötüydük, orada kötüydük demedik. Yani burayı daha fazla geliştirmemiz gerektiğini de söylemedi hiç.
Hani Fenerbahçe gibi oynamamız gerektiğini de ben hiç duymadım. Daha iyi oynamamız gerektiğini de duymadım. Belki ben kaçırmışım onu. Yani bir iki tane duymuşum, söylemiştir ama belki ben kaçırmışım. Ama siz bunları söylemeniz gerekiyor. Yani neden Fenerbahçe bir sıfır kazanıyor? Neden aynı maçı üç sıfır, beş sıfır kazanmıyor? Bunları anlatmanız gerekiyor sizin. E geliyorsunuz abi şimdi bu son dönemlerde hep moda oldu. Yani ne olursa olsun bir puan kaybında herkes ama bunu şey yapmaya başladı, konuşmaya başladı. Puan kaybında hakemler konuşuluyor. E şimdi Erol Hoca da bunu yapıyor. Hakemlerden hakemler oraya. Tamam, doğrandınız, okey. E ama siz önünüzde maçınız var. Şimdi siz biraz önce Mustafa'nın dediği çok doğru bir şey var. Yani siz oraya hitap ederken, siz birilerine konuşurken bir kere sadece o taraftar sizi izlemiyor. Başkan seni izlemiyor. Futbolcular da izliyor.
Onlar da mesaj alıyorlar.
Abi onlar da mesajı alıyorlar. Çünkü futbolcular, şimdiki futbolcular aslında çok daha farklılar. Yani nasıl olsa biz maçı kaybetsek e, hakem yüzünden kaybetmişiz deyip kendi üzerindeki o şeyleri atarlar. Ama bunu söylerken işte Fatih Hoca'nın tecrübesi burada zaten ortaya çıkıyor. Veya işte o hitap şekli dediğimiz şeylerde Fatih Hoca'yı dinlediğiniz zaman etkilenmemek mümkün değil. Baktığınızda sert konuşuyor.
Şimdi Sergen Hoca da o yolda gidiyor.
Evet, sert konuşuyor, şey yapıyor. Şimdi Sergen Hoca ben o yönde olduğunu veya o yolda olduğunu düşünmüyorum hocam.
Hangi yolda hocam?
Yani şimdi e, biraz önce Fatih,
Fatih Terim yolunda.
Başlangıç yolu bu değildi ama Sergen Hoca geldiğinde.
Fatih Hoca yolunda işte şöyle, yani ben e, bu maçla ilgili, sadece bu maçla ilgili, bundan önceki maçın içerisinde, yani eğer hafta içerisinde ya da o şeye e, Başakşehir maçını, kupa maçını kaybetmiş olsaydı, iki sıfırdan kaybetmiş olsaydı ne diyecekti çok merak ediyorum.
Fırat Hoca'nın iyi bir yönetimi vardı orada. Hakemlik bir şey yoktu yani.
Yani şimdi o şimdi orada eğer kaybetmiş olsaydı ve burada aynı şekilde bu şekilde konuşmuş olsaydı o zaman derdim ki ya o da o yön veya işte sizin bahsettiğiniz gibi <laughs> benden bir şey yok ama hani Fatih Hoca yönünde gidiyor veya yolunda gidiyor mantığı bana uymuyor. Yani kazanmak istediğin müsabaka vardı ama golleri değerlendirme veya girdiğin pozisyonları değerlendiremedi.
Şöyle sorayım o zaman.
Böyle
Sizin hayal ettiğiniz gibi bu maç sonundaki açıklamalarını geçiyorum ama camiaya hitabeti, oyunculara verdiği mesaj açısından Sergen Yalçın nerede duruyor?
hakem konusuna hakem konusuna girmese doğru yerde.
Doğru yerde.
Neden doğru yerde? Çünkü hani mutsuzum dedi. Pozisyona girdiğimiz, iyi oynadığımız müsabakada e, puan kaybettik dedi. Yani doğru, tabii tabii bir sorun yok.
Oraya kadar evet iyi mesaj.
Yani olması gerektiği açıklamayı zaten yapmıştı.
Hani sonrasında hakeme gelmesi,
Yani hocam siz şunu söylüyorsunuz. Hakem, evet. Hakem, hayır şunu söylüyorum.
ya hata çok bariz bir hata yapar abicim, o zaman dersin zaten.
Hakem, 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 hakem tartışması, bir koz demeyelim, doğru kelimeleri seçmeye çalışıyorum ama hakemle ilgili konuşulacaksa bunu teknik adam iyi seçmeli, yerinde kullanması lazım.
Bunu söylüyorsun zaten. Kesinlikle.
Yöneticiler de yerinde kullanmalı ama yöneticiler de
Hep kaçış yolu olmamalı.
Hep bahanen olması.
yerinde, evet, yerinde kullanmalı ama teknik adam için şöyle bir zorluğu var. Hakeme eleştiri getirildiği zaman bu sefer kendi oyuncularını hatalarını görmesini engelleniyor. Basın toplantısında kendi oyunuyla ilgili bir eleştiri getirdiği zamansa bu oyuncularına çok iyi bir mesaj olabilir. Zaman zaman da antrenörlerin bunu da kullanması lazım diyorsunuz. Hem camialarına.
Negatif anlamda mı söylüyorsun bunu sen?
Nasıl?
Futbolcu üzerine negatif anlamda mı, pozitif anlamda mı söylüyorsun?
Yok, pozitif.
Ya ben şimdi mesela kötü oynadığım maçtan sonra iyi oynadım diyemem.
Hayır, pozitif anlamda eğer hatasız pozisyonları.
Şimdi bu futbolcuyu nasıl etkiler?
Aynen. Aynen.
Biraz motive mi eder yoksa çöküş mü yaşar?
Hayır, kendilerine dikkat etmelerine neden olacak.
Değil mi? Ya işte, işte bunu büyük camiada bunu yapman lazım.
Kendilerine dikkat ama eğer hakem koyduğunuz zaman, evet, hakem koyduğunuz zaman o zaman da oyuncu diyor ki bizim oyunumuzu kestiler diyor.
Yani Fatih Hoca bunu, Fatih Hoca kötü oyunda
Ben hata yapmadım, hakem hata yaptı diyor.
Ben hata yapmadım diyor.
Fa- Fatih Hoca kötü oynadıkları zaman da söylüyor.
Bu maçtan sonra evet söyle.
Bu maçta ya yani kötü oynadık. Bunu söylüyor. Yani futbolcu şimdi bu biraz daha motive etmesi gerekiyor. Bu futbolcuyu ama birilerinin önüne atmak değildir. Yani üzüntüyü hep beraber paylaşalım.
Hatasını göstermek.
Hatalısın. Yani sonuçta bazen de şeyi derler işte, yani biz kamuoyunda çok fazla konuşmayalım bunları. Kamuoyuna fazla şeyler paylaşmayalım. Futbolculara kamuoyunun önüne atmayalım. O değil. Yani bu konuşma o değil.
Oyuncu değişikliklerinde hata yaptığını düşünüyor musunuz zamanlama olarak Sergen Yalçın bu maçta?
Ee, yaptı.
Yani geç kaldığını düşünüyor musunuz? Öyle söyleyeyim.
Ya ben şu anlamda yaptı, yaptı.
N'Koudou'nun girişi seksen dokuz, Larin'in çıkışı.
İşte o bence çok geçti.
Ya N'Koudou'yu biraz daha erken alabilirdi ama sol tarafa biraz daha önlem alabilirdi.
Çok fark eden bir.
Yani Caner tarafına, çünkü sağ taraftan çok fazla Nazım tarafından ilk yarı belki Nazım bir şey de, evet evet defansif anlamda.
Defansif anlamda diyorsunuz.
Ama e, Caner tarafından çok daha fazla gelmeye başladı. Caner'in önünü kapatmış olsaydı belki de maçı çok daha farklı bir yere getirebilirdi. Yani Caner'in önü çok boş kaldı. Gidip gelmeleri çok rahat yaptı oradan Caner.
Yani N'Koudou tercihi de ilk akla gelen tercih, belki daha erken alınmalı ama şimdi sahadaki duruma da baktığınızda e, pozisyona giriyorsunuz. Aboubakar'ın pozisyona girdiği, diğer oyuncuların desteklediği bir hücum aksiyonu da var. Yani poz- pozisyon bulmakta da zorlanmıyorsunuz.
Niye kesmek istesin mi diyorsunuz?
O yüzden çok böyle oyuncu
Şu araya şunu girerek şunu söyleyeyim. Yani e, Mensah Ljajic değişikliği yetmiş üçte, e, Ozan'ın golü seksende geldi. E, seksen dokuzda geldi, çok özür dilerim.
seksen dokuza.
seksen dokuzda geldiği için değişikliğe ihtiyaç duymadı, duymamış olabilir diyorsunuz. Ama tersi bir görüş olarak da Fenerbahçe'nin oraya kadar işte iki tane korner kazandı üst üste, e, bazı pozisyonlara gel, girdi. Yani o dakikaya doğru da böyle bir e, gol gelmeden de e,
Bir baskı vardı Fenerbahçe baskısı.
Nedir oyuncu değişikliğinin sebebi? Kaç tane sebebi vardır ki? Yorgunluk, sakatlık, Formsuzluk, isteneni oyuncunun yapamaması.
Oyunun oyunun şekli.
Oyunun şekli, gidişat, rakibin size karşı aldığı önlemler, e, rakip teknik adamın bir anda planlarını değiştirip yeni oyuncu sokması, sizin de onun kontrasında önlem almanız.
Gidişat.
Belki bu önlemi saha içindeki dizilişi değiştirerek veya hamle yaparak sizde. Şimdi ben şuna çok fazla katılamıyorum. Bazen Beşiktaş çok uzun süre iyi oynadı. Amaca dönük oynadı. İyi savundu. İyi kontraya çıktı. Çok net pozisyonlar buldu. Ama rakip kaleciyi geçemedi. Ki bunu basın açıklamasında rakip teknik adam da dile getirdi. Altay'ı geçemedik dedi. Yani Beşiktaş, Sergen Hoca belki de yapmak istediklerini düşündüğünden ve hayal ettiğinden daha fazla yaptı.
O yüzden oyuncu değişikliğine mi?
Sıfır oyuncu değişikliğiyle de bitirebilir. Ama belli bir dakikadan sonra oyuna yapılan hamleler hocanın fikir değişikliklerinin de ispatıdır. Oyuna Necip'i sokmasıyla, oyuna Oğuzhan'ı sokmasıyla, oyuna N'Koudou'yu sokmasında çok büyük farklar vardır.
Mustafa,
Peki Ghezzal'ı çok oyunda tuttuğunu düşünüyor musun?
Hmm.
Ge, Ge, ya Ghezzal şu var. Ghezzal e, eğer tolere edebiliyorsunuz, yanındaki yanındaki şimdi yanındaki yakındaki arkadaşları onu kapatabiliyorsa en azından duran topları iyi kullandığı için Ghezzal'ı oyunda tutalım.
Edemiyorsunuz işte hocam. Bakın ben de onu söylüyorum. Edemiyorsunuz. Edemediniz işte.
Edemiyorsam hemen alırım.